Kabe'nin simsiyah astarına bakıyor ve düşünüyorum. Bu siyah örtünün önünde, bu simsiyah örtüye yapışıp ciğerlerini eritircesine gözyaşı döken kim bilir kaç mümin, kaç sahabi, kaç veli gelip geçti. Birçoğunun hikayesini biliyoruz. Ya bizim gözlerimiz şu zoraki ağlama taklidine rağmen niçin hissiz bir tıpa şeklinde kalbimizin macerasını tıkıyor ve yerinden oynatılmış gibi taşkın bir cereyana yol vermiyor. Ve Beytullah'ın içini hayal ediyorum. Şimdi ben onun içinde olsam ne yapardım? Nasıl ayakta durabilir? Gözlerimi hangi noktaya dikerdim? O Beytullah ki Allah'ın sevgilisi içine ancak 4 kere girmiş. Gözlerini yerden ayırmamış. Ve namazının her noktası kıble olan bu 4 köşe içinde kılmıştır. Kim bilir ne namaz. Ve o Beytullah ki İmam-ı Azam Hazretleri içinde namazını bütün bir hatimle eda etmiştir. Yolumuzun altında 70 peygamberin gömülü olduğu ve Hazreti Hacer'in su aramak için iki tepe arasında 7 kere gidip geldiği, üstü kapalı ve iki yana haşmetli sütunlarla sınırlı dehliz, içinde uzayıp giden esrar helezonlarını yiv yiv hareket ettiren bir boru gibi geldi bana. İlk tavafı çıplak ayakla yapan ben, ikincisini asıl farz olanını giyimli olduğum için çorapla yapmıştım. Bu çorapları çıkarıp cebime koydum ve bir daha yıkamadan çamaşır dolabının her açtıkça gözüme görünmesi için hatıraların en aziz olarak sakladım. Ertesi sabah bayramın ikinci günü arkadaşlarım öbür taşlamaları yerine getirmek üzere Mine'ye dönmüş, beni Mekke'de Ebu Bekir Sıddık'ın caddesindeki ferah ve güzel odalı evimizde yalnız bırakmış bulunuyorlardı. Taşlama işinin yerine benim adıma vekil sıfatıyla Muhip üstüne aldığı için son veda tavafı hariç hacımı burada bitirmiş, kabul edilip ve artık etrafımı Mekke'ye ve Suudi Arabistan alemine göz atabilirdim.